Merhaba arkadaşlar. Bebeğimizin kafasını bitirdik. Şimdi saçlarını, saç ekimini yapacağız. İsteyen saçını peruk olarak da işleyebilir. Ben ama ekmeye karar verdim. Şöyle saçlarımı, ipimi kahverengi olarak seçtim ve şöyle şu boylarda kestim. Kesmek için de şöyle bir kutu kapağını sararak kestim. Sizler de böyle eski telefon kaplarınız olursa veya şöyle küçük bir defter olabilir. Şu boyuta yakın böyle peynir kutuları olabilir. Onlara sarıp kesebilirsiniz. Şimdi böyle ekeceğimiz yerleri belirttim. Biraz geri gelmiş olabilir size ama ben perçemli bir saç istediğim için hani saçları alnına düşecek. O yüzden biraz geriden ekeceğim. Zaten sonra gerekirse öne de alabiliriz. Şimdi böyle ekip sonra aşağı doğru çapraz bir şekilde ineceğiz. Kulak tarafından başlayalım. Şöyle ekiyorum. Tek tek saçlarımı ekiyorum. Yanlardan ekince aşağı doğru ekeceğim. Şöyle iğneleri çıkarıp iğnenin yerine ekelim. Siz ne renkte tabi istiyorsanız o renk hazırlayın saçlarınızı. Kahverengi yapmak zorunda değilsiniz. Bu arada ipler, saç ipi olarak da patik ipi olsun, lif ipi olsun, örgü ipi olsun, istediğiniz ipleri de kullanabilirsiniz. Hani koton ip kullanmak şart değil. Benim kullandığımda anti-peeling bir ip. Şu şekilde saçlarımızı ekiyoruz. Bakın yanları şöyle aşağı doğru ekiyorum. Şöyle geriye doğru ekmiyorum. Çünkü böyle sarkık durmasını istiyorum. Sonra istersek istediğimiz uzunlukta da kesebiliriz.
Şimdi buradan itibaren bakın üste geliyorum. Şöyle ben öne doğru takacağım. Çünkü perçem gelmesini istiyorum. Şöyle önlerde perçem olmasını istiyorum. Şöyle. Sonra biz tabii keseceğiz istediğimiz uzunlukta. Şöyle iğnelerin bir önüne taktım. Yan yana yan yana şu ön sıraları ekeceğiz. Belki arkada gelebilir size ama perçem olacak. Yani şöyle kalacak saçlar. Bu arada göstereyim. Kaşın 2, 4, 6, 8, 10 sık iğne üstünden. Bayağı geri yani. Ama yoksa perçem olacağı için. Ama perçem yapmayacaksanız daha bir iki sıra sık iğne daha. Hani perçem dediğim tabii erkek bebek perçem dediğim hani saçları böyle alnına düşmüş bir görüntüsü olsun istiyorum. Hani şöyle mesela şöyle olacak. Keseceğiz tabii. İsterseniz peruk da örebilirsiniz. Eğer böyle yapmak istemiyorsanız peruk saçta yapabilirsiniz. Evet, böyle devam ediyoruz. Şöyle bakın şuradan aynı hizada yapacağız. Kulak hizasına kadar. Sonra aşağı doğru ineceğiz. Ön sıramızın saç ekimini yaptık. Şimdi hemen arkaya geçiyoruz. Arkada da şu hizadan yapalım. Şimdi geriye doğru yapabiliriz. Şöyle arkadan da şöyle dip dibe yapmaya çalışıyorum bu ilk sıra olduğu için. Sonraki sıralarda birer sık iğne atlayacağız. Şurayı komple yapalım. Saçları çok uzun uzun kesmedim. Sonra kesip de ziyan olmasın diye böyle kısa kısa saçlar yaptım. Tam şu arkadaki sıramıza da aynı öndeki gibi ektik saçlarımızı.
Şimdi gene ön sıradaki gibi aşağı inelim. Hemen onun da arkasından şöyle bir sıra ineceğiz. Şöyle. Bunu da böyle devam edelim aşağı kadar. Bu taraftan da aynı şekilde. Sonrasında da arkadaşlar şu tepeyi komple böyle dolduralım. Şöyle hepsini dolduracağız. Boş yer kalmayacak şurasına kadar. Sonra da böyle seyrek seyrek. Yani şu hizaya kadar seyrek, burayı sık, şuraları seyrek seyrek. Ayrıyeten de bir de şöyle kulak hizasını da şöyle yapabilirsiniz. Şöyle aralarda özellikle bu kısımları doldururken birer ikişer sık iğne atlayın. Öyle takın. Bunu da böyle komple kulak arkasından yapıyoruz. Sonrasında mesela bu sırayı bitirdikten sonra şöyle iki sık iğne yukarıdan tekrar şöyle iki sık iğneyi alarak devam edin takmaya. Bu sırada öyle olsun. Bakın birer atlayarak yaptım. Şu sırayı da böyle iki sık iğne birden alıyorum. Şurayı aynen böyle, burayı da devam ediyoruz. Yine tekrar bakın iki sık iğne atlayıp yukarı çıkıyoruz. Şuraya zaten bir sıra ineceğim. Onun için şuradan alayım. Bunu böyle devam edelim. Arada bir pamuklar çıkabilir. Sorun değil. Onu iteceğim içeri ya da çekin komple. Bakın birer sık iğne atlayabilirsiniz. Şöyle. Böyle böyle kafanın hepsini bu iplerle dolduralım. Sonra şöyle bir tık tabii ki herhalde keseceğiz. Bakın şöyle bir saç olacak. Şu arkada şöyle. Şu arkada uzun kalanları da keseceğiz. Böyle devam edelim. Saç ekimimizi yaptık. Şöyle.
Düzeltmek istiyorum. Saçlarımızı şöyle şu aşağıda bakın uzun uzun sarkan şeyler var. Hani ipler. Şunları şu şekilde keselim. Alttakileri. Aslında boynu diktikten sonra da yapabilirsiniz. Şöyle bakın, şöyle ektim. Çok tane sık sık ekmedim. Böyle kız bebeklerdeki kadar çok böyle daha sık ekiyorum kız bebeklerde. Bir de bunun şapkası olacak. Gerçi istiyorsanız şapka yapmayın siz. Şapka yapmak istemezseniz yapmayabilirsiniz. Şöyle burayı da isterseniz böyle bir düzleştirici yardımıyla, benim böyle iplerin alt kısmı biliyorsunuz kıvır kıvır oluyor. Ama güzel oldu bence. Böyle kıvır kıvır olması da böyle düzelteceğiz arkadaşlar. Ve boynunu dikeriz. Şimdi getirip boynunu da dikelim. Bebeğimin boyun dikişini yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. İyice böyle kenarları boş kalmayacak şekilde. Şurayı da boynunu da doldurduk ve şu şekilde yerleştirelim. Bıraktığım ip arkadaydı. Şöyle arkadan şöyle ayarlamaya çalışıyorum. Bakın ip kafada, bir boyundan alıyorum. Şimdi boyundan bir ilmek alıyorum. Bir sık iğne. Şimdi de kafadan alıyorum. Tekrardan şöyle sizin de görebileceğiniz şekilde ayarlamaya çalışıyorum da tekrar şuradan boyun kısmından bir sık iğne, kafadan bir sık iğne.
Tekrar boynundan bir sık iğne, şöyle düzeltin. Düz olduğundan emin olarak devam edelim dikmeye. Kafadan bir sık iğne alalım. Böyle dikişimiz bir boyundan bir kafadan devam edelim. Güzel bir şekilde sağlam olduğundan emin olalım. Gerekirse iki tur atın. İki kere geçin dikişini ki sağlam olsun. Evet. Tekrar bakın, bir kafadan ve bir boyundan böyle devam edelim. Boyun dikişimizi de yapalım.